Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün geldik hafta sonu. Korucu'ya geldik. Dinlenelim diye.
Ee,
Ne yiyeceğiz diye şunu bakın.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Korucuk da akşama kadar dinlen bir.
<laughs>
Neden?
Ne yemeği yiyeceğiz diye şunu bakın.
Korucuk da diyen akşama kadar dinlen.
Siz dinleniyor musunuz burada?
E tabii dinleniyoruz.
Dinlenir misin?
Kış geldi değil mi? İşler azaldı.
Kış geldi gari, işleri bitirdik gari.
İş dolup dur işte sen.
Ha, komple bitti mi?
Bakla dikilecek. Nere bitiyor iş?
<laughs> Sarımsak dikeceğiz, bakla dikeceğiz da işte dikeceğiz de dikeceğiz <laughs> bahçeye.
<laughs> Ha.
He, ama yine azalmıştır birazcık.
Tabii canım yazın yazından azaldı gari.
Yazınkı, yazınkı gibi değil ama.
Eşi, turşu onlar azaldı.
Evet evet.
Öyle.
Tarla pamuk duruyor mu be? Sanki sürmüşler mi üstünden?
Pamuk, pamuğu kuş
Topladılar da sürüldü. Sürüldü pamuk hem tarla appecik bak işe makine topladığında güzel toplamayı makine.
He.
Bütün pamuk tarlada kalıyor.
Allah Allah.
Evvel biz bir tane olmazdı. Şimdi tar, pamuk hep tarlada.
Tarlada kalıyor ha böyle.
Ha, makinenin toplanınca
Ee, bayağı bir kalmış da ha. Bembeyaz gözüküyor.
teknoloji fazla iyi değil. Her teknoloji. Bazı teknolojiler iyi de bazı
elimizle top el,
Bazıları.
teknolojiler de iyi değil.
Evet arkadaşlar.
E bak tarlada pamuğun yarısı tarlada kaldı bilmeyiz. Bizi göre öyle. Ta, pamuğun yarısı tarlada.
Aynen.
Bilmeyiz.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size de.
elimizle yolacağız diye uğraşıyorduk evveli. Şimdi toplamamız.
Çok topladınız mı siz de?
Topladık.
Ne kadar çok? Çok mu da?
Biz fazla beceremiyorduk. Biz de elimizden geldiği kadar gidiyorduk.
Bu yeşil, buraya mı ekiyordunuz pamuk?
He he biz bile burada bunlara
Hı hı. Dayım gelin vardı pamuk. Dayım bizi illi zorlu götürürdü pamuk topla. Biz toplamayız, az toplayız desek de dayım bizi dinlemezdi.
e, benim kızlar bile hep gidesiye kadar pamuk topladılar burada.
Ala giderdi. <laughs>
Buralarda.
Ee, pamuk geçim kaynağı değil mi?
İşte. Aynen.
Buraların.
He.
Önceden çok ekilirdi. Şimdi pamuk mu ekiliyor?
Bu yıl, bu yıl ucuzmuş diyorlar pamuk.
Ekilmeye gar.
O, on liraymış.
Ektirmiyorlar mı? Kota mı veriyorlar? Ne veriyorlarsa. Eskisi gibi pamuk ekilmeye fazla, pancar ekilmeye fazla. Bilmiyoruz neden olduğunu tabii.
Doğru.
Eskiden buralar hep pancar, pamuk.
Ha.
Genelde o olurdu.
Çoktu değil mi?
Ha.
Mısır fazla ekilmezdi. Ekilirdi, bu kadar çok ekilmezdi.
Şimdi hep mısır
Buğday yataklarına mısır ekilirdi evveli.
Hmm.
Şimdi Mayıs'ta mısır ekiliyor. Evveli buğday, evveli buğday ekilirdi. Sonra yerine mısır ekilirdi. Pamuk ekilirdi. Daha çok pamuk olurdu. Pancar olurdu. Şimdi onlar yok. Nereye kayboldu bilmeyiz.
Çiltelerin içine girer miydin?
Deponun üstünden aşağı hoplardık çiltenin üstüne.
Şöyle böyle.
Ha.
Maşallah içine.
Buğday vardı vurdu dedem gününden beton vardı buralarda.
Evet.
Buğday yığılı olurdu öyle. Biz de onun tepesinden bir hoplardık, göbeğe kadar gömülürdük.
Buğdayın içine.
Ha.
Ha.
Bir güzel olurdu.
<laughs>
Dedem rugan kırmızı terlik alıver dedi. <laughs> Onu da buğdayın üstüne hoplayan der ki kırmızı terlik buğdayın içinde bir kayboldu.
Ha.
Ha.
Hep hem de ya cavurun kızı ya cavur. Nereye koydun terliği? Bir daha alıvermeyecek dedin. Bir daha bulursun diye.
İyi, sen bununla dolduracaksın ökünü.
Bir sürü kavga etti bize.
Bu, bu
Ay.
<laughs>
konuşursa dolduracak yarısını.
Maşallah. Maşallah. Siz sustunuz ya böyle.
E ben de mi konuşuyorum onunla var o zaman anlaşılmaz.
Olsun.
Ha, sen de söyle.
Sırayla bu işler.
Ha.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Pamuklar ne kadar kalmış. Bir bakın şöyle. Çok kalmış ya. Yazık olmuş ya. Şöyle marullar ekilmiş. Bakın. Pamuğu görüyor musunuz? Bembeyaz olmuş. Kalmış yani. Teknoloji bazen ayıklayamıyor ya. Belki yurt dışındaki makineler daha iyi makineler vardır ama bazıları demek ki böyle bırakıyor. Kayıp söz konusu. Gösterdim geldim.
Bizi gösterip gele iyi mi? Nasıl pamuk e, sürmüşler pamuğu?
Sürmemişler. Makine üstünden gidince teker izi kalmış da şey olmuş.
Ha.
Ayık bayağı kalmış ya. Yine kalmış yani.
Kalmam ona. Apak baka varıyor.
<laughs>
Her yer. <laughs>
Onu sanki sürdüler gibi sürülmemiş mi?
Sürmüş.
Izgara mı çekilmiş?
Vallahi bilmiyorum, ben anlamadım da. Traktör izi öyle çok da sürülmüş gibi değil.
Ne bileyim.
Sürülmüş olsa pamuk bu kadar kalır mı?
Pamuğu çırpıp kırmışlardır belki, çırpısını kırmışlardır,
Ha, pamuk pa,
He.
inceltmişlerdir.
sürülse pamuklar gömülü.
Değil mi? Bu kadar çok gözükmez.
Gömülü.
Şeysini, çırpısını
Evet arkadaşlar.
Ha.
inceltiyorlar hindi.
Ne yapıyorsunuz başka?
Kırıyorlar.
Neler ne var ne yok?
Ne olsun?
Başka bir şey ettiğimiz yok.
Bir haftadır ne yaptınız?
Torun bakıyorum ben. Ben torun bakıyorum. Neden iki gün oldu ev geleli daha. <laughs> Onda ne edeceğimi bilmeyin şaşlığımda.
Siz neler yapıyorsunuz?
Biz de işte olan işlerden, olandan gidenden ekmek, aş yapıyoruz. Adam bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. O gelesiye bekliyoruz evde.
E, ne iş yapıyor? Emekli mi o? Daha hala çalışıyor mu?
Yemek, emekli. Oralarda kendi yerlerimize gidiyor. Bahçelere, tarlalar.
He, bakıp geliyor.
He.
Vakit, vakit öldürüyor.
Vakit geçiriyor. Oyun oynamaya gidiyor, kahveye gidiyor. İşte öyle.
He, maşallah subhanallah ya.
Ne diyeceğim ya.
Köye gittiniz mi?
He.
Akdere'ye mi? Akdere miydi sizin köy?
Akder'e gitmedik daha seni seni görelden beri o zamandan beri gitmedik.
Gitmedi daha.
Gitmediniz ha.
Yap,
Ekmek yaptınız mı da?
Hı hı.
yap.
Na
Bunlar yaptı ekmeği, ben yapmadım ki.
Bir daha etmedik, etmedik.
nar ekşisi yapmışsınız. Öyle duyduk.
Nar ekşisi yaptık.
Doğruysa.
Nar ekşilerini yaptık.
Nar ekşisini yaptık.
Kaç kilo çıktı nar ekşisi?
Benim mi?
He.
Bay epey çık
Ne bileyim yirmi kilo bile çıktı.
Maşallah subhanallah.
çıkmıştır, yirmiden fazla olmuş.
Kim bilir yirmi, yirmi kilo bile oldu işte herhalde. Orada kaç tane, altı tane şişe kaldı gari sen götürdün de ya.
Maşallah.
Hmm.
Allah daha bir yere kaynatıyoruz. Daha şimdi ben eşinin altını kapatamadım da geldim.
Ne, ne onu ne yapacaksın?
Çıkar. Kendi yiyeceğimizi zebil oluyor ya. Şimdi bir on kadar yine ayırdım. Inar koydum çürüyor. Oturka çıkarıyorsun, ez veriyorsun bir yazmanın içinde oraya koy veriyorsun. Bak içiyoruz. Ona çok açık bir iki kilo varsa zopanın üstüne kaynat sabahla.
Hmm.
Öyle işte. O
Zoba yanıyor mu sıcacıktır şimdi?
yanıyor ısıcak evin içi.
Bu, bu yaptığınız ev mi iyi? Bir önceki eski var da iki katlı.
Yaptığımız ev yani iyi olmam canım bu ev. Tertemiz yine onun neresi iyiydi. Kapan dökü.
<laughs> O devam ediyor, sen merak etme.
<laughs> Ey yarabbim.
<laughs>
Ben odun bakırını alan gelen de odun katın giden bari.
E tabi tabi canım şimdi bizim o evde altlı üstlü altı tahta üstü.
Fare yuvası de.
He altı tahta üstü tahta demiş.
Farelerden kurtulduk de.
İçinde bir koca su atı diyenin gayet öyle masalama söylerlerdi. Evvel çocuk biz.
Hmm.
Altı tahta üstü tahta içinde bir su atı derlerdi. O niye derlerdi? Tospaymış o da. Altı tahta üstü tahta içinde <laughs> tospa var ya.
Hmm. Evet arkadaşlar, bilmeceyi bakalım bilebileceğiniz mi?
Bir de bir de bilmeceye başladık. Çok bilmece biliyordum ben de çocukken hep unuttum. <laughs>
Ee, harika.
Öyle.
Siz ah.
E, nereye gideceğiz acaba bilmiyorum. E, şeyi çınar etmiştin. Dede nereye gideceğiz? Dede nereye gideceğiz? Dede ne odun yapacağız dedesine. Dedesi de sus garip bir be diyor. Kafam ağrıdı <laughs> diyor. İşte öyle.
Ee, yaşlanınca kaldırmıyor demek ki çocuklara.
Ha, kaldırmıyor ya.
<laughs>
O çok şey oldu. Çok bağırmaya başladı.
Siz odunları nereden alacaksınız?
Depoda.
Ha, bir bakalım oraya da hadi.
<laughs> Kar karışıkla.
Hadi hadi kalk.
Aynen.
Kalkalım gidelim hadi. Bak bu kamerayı dolduracağız.
Karışık ha.
O senin onu bile çeksin sen odun kesiyor adam.
Çektik onu ya. Maşallah subhanallah.
Çektin mi? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Ee, işte böyle dünyanın işi. Ben de yeni geldiydim.
Bir, bir havalan dedin ha.
Böyle bir gittim, bir buraya geldim. İsmet dayına ekmek yedirdim. Bunları bir görüyorum, bir de siz gibi aynı. Ev doluyorlar, olmuyorlar. İşte öyle geldiydim. Ne yapacağım? Sopa yakacak yanıma.
Sobu yakmayan da bazı yakıyorsun da şimdi hani çocuğun yanından
Hmm, aynen.
Yok ya, ya yanıyor yanıyor yine soğuk oluyor akşam sabah.
geldim diyorum kalorifer yanık olmuyor da. Hay yakıyorsun da şey kalorifer var ya.
Ha.
Çocuğun yanına gittiğim zaman Nevzat kaloriferi yakmıyor. Yalnız olunca.
Tamam.
Ben gelince yakıyoruz da. O zaman geldiğim zaman sobaya hazır olursa yakıveriyor.
Öyle. İyi iyi.
Odun duvar dolusu şey yapıyoruz, kullanıyoruz.
İyi hadi bakalım odunla doğru gideyim.
Ondan dolduruverelim.
Evet arkadaşlar bakalım.
Deponun içinde. Otur sen nereye git bana gidemiyor.
Ben de gideceğim gari.
<laughs>
Çiçek, bu çiçekler kış çiçeği mi ya? Kalmış bu.
Ha?
Bu çiçekler kış çiçeği mi?
Ha.
Hmm.
Kasım pat onlar.
Evet arkadaşlar odunluk burası.
Işık tut odun bul hemen.
Işığı mı yakayım?
<laughs>
Işık tutayım mı? Işığınız yanmadı herhalde.
Yanmıyor bak ya. Odun bulacağız orada.
Işık bozulmuş o zaman.
Odunlar.
Çuvallara dizmişsiniz. Koymuşsunuz, doğru mu?
Aynen enişten soru.
Evet.
Odunlar gözükmüyor gar. Odun aradı bulgar. Nereden bulursa.
Ee, ön tarafını da kapatmış beyefendi. Bakın arkadaşlar. Odunları hep çizmiş böyle. Maşallah maşallah.
Tut bakayım indi ışık.
Nazar değmez inşallah. Kalınları almaya çalışıyorum.
Evet. Bak çok uzun. Öyle sana.
Hmm. Burada kışlık odunumuzu. Kömür aldınız mı? Kömürünüz?
Kömür var aldık.
Kömür kalorifer kömürü mü oluyor?
Hı hı.
Şeyde zobada kömür kullanmıyorsunuz o zaman.
Aa, zop kömür kal yok kalmadı galiba. Zop kömür kullanmayız. Her zaman yakmayız ya.
He.
Her zaman yakmadığımızdan zop kömür etmeyiz. Çırıyor.
Çırağınız köyde mi geldi?
Hı hı.
Anneannem gitti gari. Meşhur Sultan.
Anneannem gitti.
Kaçtı. Evet arkadaşlar.
Aradınız mı anneanneyi?
Anne Süper Kadın Cami'den de görüştük.
Görüştünüz.
Öyle işte ya, ne yapacaksın?
Ben aradım da akşam.
Hı.
Bağlamışlarmış daha.
Ha, Medet, Medet'teydiler bir ara. Ondan sonra varmışlar. Evet arkadaşlar geldik. Buraya koyacağız şimdi.
Abi bu nedir? What?
Domates kursun.
Of. Görüyor musunuz arkadaşlar şu nimeti? Şu nimeti görüyor musunuz arkadaşlar? Sobayı mı yakacaksın?
Yapmayacaksın ya, bunu içini ediverin.
Hazırlayacaksın.
Hazır, hı hı.
Hmm.
Kalorifer açarım. Hı. Domates.
Mükemmel. Bu nereden domates geldi?
Domatesini aldım, kendim ettim.
Hmm. Maşallah.
Domatesi aldık da kendim ettim.
Tadı da çok güzelmiş.
İyi oldu, güzel kurudu. Kek var, kek yiyeceksin.
Kek ne keki? Emet annenin keki mi?
Hı.
Ciddi mi lan?
Bilmiyorum, bak bir tadı güzel.
Çok da yumuşak yapamamışsın ama olsun.
E, böğünden değil de
Hmm. Vallahi Emet annenin keki.
evvel günden bu.
Emet annenin keki olsaydı.
E, hindi Emet annen yok. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ben var. <laughs>
Ne yer ya maşallah. Ne ne?
Ispanak yok.
Ispanak mı? Ektin mi?
Ektim, seyrek çıkmış, bir daha saçtım bakalım.
Hmm.
Çıkacak mı?
Olursa.
Aynen öyle. Aferin.
Evet arkadaşlar. Burası Denizli. Pamukkale.
Duruyor. Bak bir de onun içini kaçırdım bu fasulye.
Hmm.
Unutuverdi.
Kurulamaya mı çalışıyor?
Ha?
Bizim arabada var ne tenekelerden, şişelerden.
Olsun.
Böyle mi kurutuyorsun gari?
Ha, bezile öyle diyor.
Kuruyor mu hep temelde?
Hı. Bezini kurumam. Siliyor ya bez. Islaklığını. Hı.
Tuz da koyuyor musunuz içine?
Tuz koyuyoruz, defne yaprağı koyuyoruz.
Saklamak için. Defne yaprağı.
Hı hı. Mutfağa tatlı ver, Nur hayat tatlı ver yiyecek olan. Kalmadı biberi.
Hmm. Nur Hayat Ayşenur mu?
Ayşenur.
Buradan Ayşenur'a selam söyleyelim. Biz izlemez o. Ama biz yine de selam söyleyelim.
Aynen. <laughs>
Bu videoyu Ayşenur izliyorsan bize bize söyle.
Biberler.
Bak biberi ayrı veriyorlar.
<laughs> Sen biberler hazırdır.
Bunu artık son biberler mi?
Hı hı.
Bahçede hala biber var mı?
Vay bu şey.
Hmm, gezmek lazım.
İş oldular mı? Hı hı. E bak bu ön taraftan bu tatlı buldum geldim.
Annem neydi bu tabii tıp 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 tıp.
Su, çiçeklerini suluyordur o da.
<laughs> Tıp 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 tıp.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben hu ileride büyük bir don az fasulye katacak, onun için katmayacağım. Öte türlü katasını koy.
Evet, orası da eski ev. Orada oturdunuz mu hiç?
Ha?
Yanında oturdunuz mu?
Biz oturduk. Annenin gibi.
Anneannem burada mı oturuyormuş evveli?
Aha.
Anneannemin evi bu burası mıymış?
Ha.
İlk evi he burası. Burada mı doğmuş?
Burada doğmaz canım köyde.
Anneannem köyde mi doğmuş?
Dedim Gökay.
He.
Ben neyi gel dedim buraya dedim, bidon al gel dedim herhalde.
Bidon almaya geldim. Evet arkadaşlar.
beş kilo bidon alacağız ama beş altı kilo olup da.
Burada var, benim arabada var.
Öyle değil ya. Bu hani turşu kurduğumuz bidonlar var ya.
Biraz önceki beş litrelikten var arabada.
Öyle de onlardan var. Onlar ne koydu? Neden bidonlar nerede oldu? Ne katmayacağım.
Küçük küçük şişeler mi?
Koca bidon kocaman. Ağzı kocaman bidon.
Hmm.
Bunlar nerede komşum ya?
Şuna şunun gibi büyük.
Bunda bunda.
Yok abi, onlar görmedim.
Böyle bunun içini katacak.
Hmm. Evet arkadaşlar. Burası, burada anneannem yaşamış ha.
Hı hı.
İşten merdiven arkadaşlar. Anneannem bakın görün böyle dubleks. <laughs> Dubleks bir evde yaşamış. Bu duvarlar ne olmuş böyle? Hep delinmiş bak.
E deli ne kadar diye kimin kaç sene herkes.
Kaç senelik bu ev?
Bilen mi?
Bilen yok değil mi?
Hı hı.
Biz çok saklambaç oynadık burada.
Aynen.
Bak ütü bile var arkadaşlar, görüyor musunuz? <clears throat> Burası anneannemin eski evi.
Bak.
Burada yaşamış. Burada yaşamamış. Burası sonu mu oldu?
Burada yaşamış canım.
Ha.
İlk geldiklerinde bu ev yapmışlar. Orada sonra oraya sonra annenin belki gelin olduktan kere yapıldı orası.
Hmm.
Annenin evlendikten sonra yapılmış orası.
Ha, köye göçtükten sonra. Anneannem şehirliymiş aslında.
Annenin ilk köyde durmuşlar.
İlk köyde mi?
Ha, köyde doğmuş büyümüş. İlkokul ikinci sınıf git bire mi ne gidiyormuş annenin buraya geldiğinde.
Biri iki kadar ne okumuş, başka okutmamış.
Neden?
Okul uzak şey demiş, Goncal'dan mı, Karıkov'dan bir yerdeymiş okulda.
Ha, orada taşımalı.
Hı.
Buradan bir sürü öğrenci gidiyor. Bir de şeyler, sınıflar da şeydi.
E, yürüyerek gidiliyor evvel arabam var. Kız çocuk.
Aynen. İşte o zorluklar vardı. Belki o zorluklar...
Ondan
Evet.
okulu gitmez.
Ama sonradan okumayı öğrenmiş.
Okumaya okudan biliyor canım. Sonradan öğrenmedi, biliyordu evvelden.
Ha, evvelden de biliyordu.
He he. Çok bilmese de biliyordu yine. Sonradan gitmiş de fazla gitmemiş. Öğretmen sen bir sürü okulu işini gitmiş de.
<laughs> Aynen.
Örgülü kirimanla.
Örgüyle gitmiş okula. Sen senin işin çok demiş.
He. Öğretmen de senin e, burada bu kadar işin var demiş. Evde kim bilir ne kadar işin var demiş. Evvel ben sana oku demiş, sen eve git demiş. Annenle evvel okudu verirmiş. O zatı bildiğinden çabuk okurmuş. Ötekiler bilmediğinden uğraştırırmış. Onu annenin bildiğinden hemen oku vere gelirmiş.
Maşallah, subhanallah.
Yazı vere, oku vere gelirmiş eve. Öyle yani işte. Ömürler böyle.
Ömür böyle geçti değil mi?
Aynen.
Vay be.
Gittik gelelim bakalım ne yemeği.
Vallahi tenekede kebap olsa iyiydi aslında ama.
Ha, iyi tava getirme geldi.
<laughs>
Aynısını ben de söyledim.
<laughs> Tava getir desin ki seni kebap alır.
Ama artık onu da yarın yeriz gari.
Yavan kabak getirdi şunu.
Evet arkadaşlar.
Yarın getirin, yarın edin.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Beni özlediler yanım.
Kendi, kendi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Benim misafiri geldik yoğun evdeyim.
Görüşürüz. Bay bay.